Arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, herkesin bildiği gibi Steam diye bir uygulama var. Oyun uygulaması. Genellikle oyunlar paralı oluyor. Bunları bedava almanın yolunu buldum. Google Play'e girip arama kısmına tıklayıp buraya AppNana yazacağız. İlk başta gördüğünüz uygulamayı indirin. Bedava. İndirdikten sonra girelim. Açılıyor. Ee, ben üyeyim. O yüzden bana sormadı. Ee, Steam'den bedava oyun almak için şurada görüyorsunuz Steam Wallet Card, Steam yazan yer. Ee, burada iki yüz seksen bin e, tane puanımız olması lazım. Yani nanas deniyor. Ee, onu aldığınızda size bir kod veriyor, kod veriyor. Onu Steam'den giriyorsunuz. Yani bedava iki yüz seksen bin nanas verdiyseniz, harcadıysanız yirmi dolar, yirmi dolar bedava geliyor. dört yüz seksen nanas, dört yüz seksen bin nanas harcası, harcadıysanız kırk dolar geliyor. Ee, şimdi nanası kazanma nasıl kazanılır onu göstereyim. Buradan Get Nanas'ı tıklıyoruz. Herhangi birine tıklıyoruz buradan. Böyle e, diyelim bunu indirirsek beş yüz nanas veriyor. Ben bunu yaptım. Oldu. Burada kod diyor. O kodu yazabilmek için on beş bin tane nanasınız olması gerekiyor. Zaten e, üye olduğunuzda on bin tane mi ne veriyor size. Burada da Invite'de de e, bir kod var. E, onu on beş binden fazla ya da on beş bin olan e, on beş bin tane nanası olan birisine bu kodu yazdırırsanız hem siz nanas kazanıyorsunuz hem de o. Ama siz birazcık fazla kazanıyorsunuz.
Evet, bu kadar. Bir de sadece Steam'den değil, Google Play'den daha ben çok bilmiyorum. Evet. Bugünlük bu kadar. Diğer videomda görüşürüz.